Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Korolar Maratonumuzun sonunda Safranbolu Belediye Başkanı Sayın Elif Köse'yi, Koro Kültürü Derneği Başkanı Burak Onur Erdem'i ve etkinliğimizde büyük çabaları olan Pınar Çanakçı Çavdur'u etkinliğin kapanışını gerçekleştirmek için sahneye davet ediyorum.
Evet, Safranbolu UNESCO Dünya Miras Listesi'ne dahil edilişinin 30. yıl programına katılımınızı aslında sağlayan çok kıymetli hocam Pınar hocama ben özellikle çok teşekkür ediyorum. Bizlerin yolunu kesiştirdi, bizleri buluşturdu. Ben bu koroları Safranbolu'yla o kadar özdeşleştirdim ki Safranbolu gibisiniz hepiniz. Gerçekten bir uyum içinde, ahenk içinde Safranbolu'ya benziyorsunuz. Ben diyorum ki bu buluşma burada sonlanmasın. İnşallah her sene biz bunun festivalini yapalım. Hocamın da teklifiyle Korolar Festivali yapalım Safranbolu'da. Hep güzelsiniz. Ruhum dinlendi. Sizleri izlerken, dinlerken ruhum dinlendi. Safranbolu'da herkese huzur veriyor. O kadar keyifli bir kent ki, o yüzden bu tür etkinlikler, kültür sanat etkinlikleri Safranbolu'ya çok yakışıyor. İnşallah bir sonraki sene tekrar bir arada oluruz. Tekrar hocama, korolarımıza, tüm korolarımıza, şeflerine ve onları yetiştiren hocalarına çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz kentimize.
Sayın Başkanım, teşekkür ederiz. Tüm koro camiası adına ben size bu teşekkürümüzü iletiyorum. Biz Türkiye'de çok büyüğüz. Burada gördüğünüz mozaik Türkiye'nin bir temsili esasında. Ve biz de sizlere ufak bir anı getirdik. Çok teşekkür ediyoruz değerli hediyeniz için. Geçtiğimiz sene biz Bursa'daydık. Biliyorsunuz Bursa'mızın ipeği meşhurdur. Bursa'dan Safranbolu'muza bu ipeği sizler için getirdik. Tüm koro camiası adına bize teşekkürlerimizi sizlere sunuyoruz.
Festival sözü bizi çok heyecanlandırdı. Eminim tüm arkadaşlarım böyle, onu da söyleyeyim. Dediğimiz gibi sevgili Pınar hocamız buna ön ayak oldu. Safranbolu'da bu Korolar Maratonu'nu gerçekleştirmeye. Bugüne kadar sadece maratonlarda 5000 kişi sahne almış. Sadece maratonlarda. Ki Türkiye'nin her tarafı koro festivalleri dolu. Bu 5000 kişi, 5000 ayrı insan, 5000 ayrı duygu, sizler gibi. Ve biz burada şunu görebiliyoruz koro müziğinde. Biz istediğimiz zaman bir olabiliyoruz. İstediğimiz zaman ayrı düştüğümüz yerleri değil de bizi birleştiren yerleri bulabiliyoruz. O yüzden koro müziği bizim için, birleşmek için çok önemli. Buna destek olduğunuz için biz çok teşekkür ederiz.